Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Bugün hem kısa bir piyasa değerlendirmesi yapalım istedim. Hem de temel analizle, teknikten ziyade temelle nasıl para kazanacağını çok kısa bir örneğini vereyim. Yani Kusama örneğini vereceğim. 2 günde %30'lara varan nasıl kar ettiğimi anlatacağım. Sonra kısa bir aggregator tanıtacağım size. Yani otomatik farm, auto compound üstüne faiz ekleyerek devam ettiren sistemlerden yeni bir tanesi çıktı Solana ağında. Bakalım birazdan ona da sizlere anlatacağım. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman 46.5 desteğinin altında hiçbir zaman düşmediğini, burada kuvvetli bir destek olduğunu, yükseliş trendinin hala devam ettiğini, sadece çok ufak, yani ufaktan kastım günler artık çok kısa vade olduğu için günler bir mola gibi düşünebiliriz bunu. Hala çok güzel bir görünüş var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 21 Temmuz'da itibaren çok kuvvetli bir yükseliş. Güçlü bir dirençte durduk. 46.5'un altına sarkmadık. Sarksak bile hala 44 bizim son kalemiz. 44 düşmediği sürece asla karaları bağlayacak bir şey zaten yok. Gördüğünüz gibi 50 günlük hareketli ortalama 200 günlük hareketli ortalama yakında kesecek. Yani Golden Cross olacak. Ki olursa bu eğer zaten tekrardan bir rally'nin ayak sesleri değil direkt artık kapıya geldiğini görmüş olacağız. Ethereum aynı şekilde artı olarak çok daha sert yükselmeye başladı. Çünkü bildiğiniz gibi Ethereum 2.0 Londra Hard Fork ile beraber bir artık devrim olduğu için on-chain analizde yaptığımız zaman Ethereum'un insanlar tarafından çok daha fazla talep gördüğünü ve Proof of Stake ile beraber çok daha yükselişin Bitcoin'den hızlı olacağını hep beraber göreceğiz. Total piyasaya baktığımız zaman bütün kripto piyasası hala azar azar da olsa geçtiğimiz günlere nazaran yeşil yakmakta. Burada da bir Golden Cross görüyoruz. 50 günlük piyasanın ortalaması 200 günlük ortalamanın üstünde. Bunu şu an çok olumlu olarak yorumluyorum. Aynı şekilde altcoin'lerinkinin bir tık daha gördüğünüz gibi üstüne geçiyor. Yani şimdi birazdan şurada size bir gösterge göstereceğim. Fark edeceksiniz. Altcoin'lerdeki yükseliş Bitcoin'den tabii ki şu an daha fazla. Ki zaten burada halihazırda Golden Cross'a Ağustos ortasından girmiştik. Arkadaşlar şimdi bakın. Bitcoin yeşil yakarken günlükte Ethereum yeşil Ethereum'u farz etmeyin, burada görmeyin. Bitcoin yeşil yakarken total piyasa hacmi yeşil yakıyor mu? Yakıyor. Altcoin'ler yakıyor mu? Yakıyor. Bitcoin dominansı düşüyor mu? Düşüyor. İşte bu bizim istediğimiz gösterge. Bitcoin fiyatı yükselirken Total kripto piyasası büyürken dominans düşüyorsa o para altcoin'lere gidiyordur. Bitcoin fiyatı artarken dominans düşsün abi. Biz bunu istiyoruz. Çünkü yatırımlarımızın çoğu altcoin'de. Bitcoin yeşil olsun, dominans kırmızı olsun. Böylece altcoin'lerin fiyatı artsın, rallisi başlasın. Bizim istediğimiz, görmek istediğimiz gösterge bu. Biz balina değiliz yani. Bizim cebimizde binlerce Bitcoin yok. Bitcoin uzaya gitse de önemli olan aslında altcoin'lerin piyasasına para girmesi. DeFi'larda aynı şekilde bir para girişi görüyoruz son günlerde. Yani tekrardan 25 Ağustos'taki zirveyi yakalamışız. Şimdi arkadaşlar devamında teknik analizden daha önemli olan her zaman benim için temel analizdir. Kusama son günlerde bakın çok ciddi %30'luk 40'lık yükselişler yaptı. Bunun sebebi de Kusama ağında oylamalar, auction'lar, yani müzayede diye çevriliyor ama yani auction'lar olması, yarışmalar olması. Kusama alıp stake ederek desteklediğiniz proje için Kusama'nı stake ediyorsunuz ve projeniz kazanırsa size ödüller veriliyor. Aynı airdrop gibi, bunlar bedava veriliyor. Dolayısıyla ben de gittim 3 tane Kusama aldım 280'den. İsmini vermeyeyim şimdi, yatırım tavsiyesi gibi olmasın. Bir projelerin birine stake ettim. Bunlara bakabilirsiniz. Şu an 9-10 tane proje var zaten. Onun için stake ettim. Daha doğrusu edecektim. Etmedim. Niye etmedim? Çünkü fiyatı çok arttı. Fiyatı artınca stake edip ödül almaktansa stake etmeden ben bunu satmak kararı verdim. Çünkü stake için bir deadline, yani son tarih de yoktu. Son gün bile edebilirdim. Yani ayın 8'ine kadar vaktim vardı. Dedim daha dur bakalım, bekleyelim, belki ucuzlarsa bir tane daha alırım, sonra eklerim. Baktım çok artıyor. Herkes bundan dolayı talep gösterdi ki bu temel analizdir yani neden Kusama'nın değeri neden artıyor, neden artacak ya da neden artabilir. Bu kadar talep gösterince bekledim bekledim 380'e kadar çıktı. 380'den sattım. Yani bir Kusama başına 90 dolar kar etmiş oldum. 3 tane Kusama'm vardı. Yani çok basit bir temel analizle 2 günde çok rahat 270 dolar cebime koyabildim ki yani sonuçta sadece bunu 3 tane Kusamayla yaptım. Yani bu da burada da size tekrar teknikten ziyade temel analizin ne kadar önemli olduğunu hatırlatmak istedim. O yüzden bol bol araştıralım, bol bol okuyalım. Ney neden değer kazanabilir, buna bakmak lazım arkadaşlar. Şimdi bu da Solana ağındaki DeFi Yield Aggregator. Şimdi DeFi Yield Aggregator nedir? Siz gidersiniz bir emtianızı, coin'inizi farm'a verirsiniz. Sonra o size mesela aylık %10 ödül verir. Eğer ki siz o ödülleri aylık toplarsanız aylık kazancınız %10 olur. Ama saatlik veya Dakikalık toplarsanız eğer gas fee'ler düşükse çok daha yüksek olur. Yani kümülatif kazanç. Buradaki sistem de size kümülatif bir kazanç sağlayacak şekilde burada aşağıda gördüğünüz stable LP'lerinizi, ki bu güvenli bir şeydir. Yani LP'nin şeyi olmaz. Impermanent loss olmaz burada. Impermanent loss nedir? Araştırmanızı tavsiye ederim. Çok önemli bir şey. Eğer stable coin kullanmayacaksanız. Ben Saber USD, USDC kullanmıştım. Tabii biz ilk başladığımızda %15.000 falan, pardon %12.000 9.000 ile başlamıştı. Günde 300'den fazla falan düşük bütçe bile olsa Sunny geliyordu. Bayağı bir Sunny birikti. Bu Sunny'ler ileride değerlenebilir. Aynı Pancake Bunny'nin Bunny'si gibi. Aggregator'ın ödülü sonuçta bunlar. Airdrop verilmiyor. Airdrop verilmek yerine çok yüksek ödüllerle dağıtılıyor. İlk 15 gün çok yüksek, sonra azalacak. Yani şu anki gibi bol kepçeyle dağıtılmayacağı için ileride değeri artabilir. Yani 0.26'ları falan da görmüştü gün içinde. Biz ilk başladığımızda 0.08'di. Yani ben gördükten sonra bile temiz bir 3x yaptı zaten bunlar. Ben ne olur ne olmaz diye bir 100 dolarlık almıştım. Hani ileride değer artabilir. O zaten direkt 300 dolar oldu. Artı benim burada kazandığım günlük 200 civarı Sunny var. Ki çünkü az para yatırdım ben şu an Saber, USDT, USDC LP'sine. Bununla ilgili talebiniz olursa bunun detayını anlatabilirim. Yani Saber'dan nasıl LP yapılıyor, nasıl bunları yapacağız, edeceğiz. Hani bilmeyenler varsa belirtin. Bununla ilgili yardımcı olmaya çalışırım. Bir eğitim videosu gibi kısa bir video çekerim. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Kendinize iyi bakın. İyi günler.